Hı hı.
Şimdi Arap dünyası, e, Mısır, Mısır ve Ürdün başta olmak üzere e, burada kapana kısılmış her gün yüzlerce binlerce doğruluğunu yanlışlığını bilmediğiniz bir yığın katliam cinayet videolarının paylaşıldığı sosyal medyada e, WhatsApp gruplarındaki cinayet e, görüntülerini görüyoruz, infaz görüntülerini görüyoruz ve ciddi anlamda insan olarak rahatsız oluyoruz.
Buyurun. Siz konuşun. Evet.
Vicdanımız rahatsız oluyor. Ancak bu rahatsızlığı bir insan olarak bizim hissettiğimiz rahatsızlığı dindaşımız diyerek, bizim e, milletimiz diye Arapların böyle bir derdinin olmadığını görüyoruz. Mısır ve Ürdün Filistin'deki sivillere e, kapılarını kapattığını defalarca ifade etti. Arap dünyası baştan beri e, buradaki katliamı kınasa bile tarafları itidale davet ediyor. Yani bir taraf haline gelmiyor. E, kar, e, Akdeniz karbon e, meselesinde yaptıkları anlaşmaların arkalarında duruyorlar. Yani Arap dünyası aslında İsrail'in arkasında duruyor. E, şimdi bunlardan hiçbirisinden rahatsız olmuyoruz. Fakat Arapların derdi olmayan, insan olarak hepimizin derdi olması gereken bir konumda biz uluslararası kamuoyunu harekete geçirecekken uluslararası kamuoyuna sanki Filistin davası, yani İsrail bize saldırmış gibi davranmasını hiçbir şekilde anlayamıyorum.
Hı hı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği şeyler Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini bağlayacak durumdadır. Çünkü ikinci kez, üçüncü kez seçilmiştir. İki kez halk tarafından seçilmiştir. En sonunda da e, bütün e, muhalefetin birleşmesine rağmen yüzde elli iki ile seçilmiştir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, şahsıyla temsil etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, uzun soluklu e, politikalarla yönetilmelidir. Yani dünyada bugün ne oluyor, e, akşam üzeri biz bir beyanat verelim diye bir devlet yönetilmez. Bizim İsrail politikamız, bizim Filistin politikamız, Orta Doğu politikamız, Orta Asya politikamız, Avrupa politikamız, NATO politikamız, Rusya politikamız olması gerekir. Her sorun karşısında bir yere yaslanarak Türkiye devleti uluslararası ilişkileri asla yönetilemez. Eğer bir yere yaslanarak uluslararası ilişkileri yönetirseniz, Maliye Bakanınız ve Dışişleri Bakanınız kapı kapı gezerler. Filistin'e ne kadar yatırımcı bulursanız, şu anki Gazze'ye ne kadar yatırımcı bulursanız Türkiye'ye o kadar yatırımcı bulabilirsiniz. Dolayısıyla mesele sadece savaş meselesi değildir. Bizim insanımızda güvenlik ve güvenlik meselesidir. Şimdi herkes hafızasında unutuyor. bin dokuz yüz seksen seksen yedi arası, seksen sekiz arasında e, İran-Irak Savaşı yaşandı. Bu İran-Irak Savaşı'nda e, tahminlere göre bir buçuk milyon insan öldü. İran-Irak Savaşı'nda sekiz sene süren e, bir buçuk milyon kişinin öldüğü düşünülen savaşta Türkiye hiçbir şekilde mülteci akınına uğramadı. Ne zaman e, Suriye meselesi iç karışıklık dediler, bu İsrail meselesi, Filistin ve Büyük e, Orta Doğu projesi dediler. Milyonlarca insan e, bize sığındı. Veyahut da sığındığını zannediyoruz.
Yani Suriye'yi anlıyoruz da mesela aynı çerçeve içerisinde Afganistan'dan bahsediyorlar. Yani Türkiye'de politikasızlık veyahut da insanların algısıyla oynayarak bu politikasızlık üzerinden uluslararası politikaya teslim olmanın dönemi bitirilmelidir. Bizzat devleti yönetenler tarafından bitirilmelidir. Buradaki sorun e, endişe duymak, üzülmek, kızmakla değil, artık bizim kendi güvenlik sorunlarımıza dönüşmek üzeredir. Buradaki meseleyi sorun yapacak, e, tepkileri bilinmeyen ülkemizde on milyon insan yaşıyor. Bu on milyon insanın bize karşı hangi tepkiyi göstereceğini bilmiyoruz. yirmi sekiz e, Ekim'de Atatürk Havalimanı'nda Filistin'e destek adıyla gidilecek mitingde kaç tane mülteci gidecektir? Mültecilerin gövde gösterisine mi dönüşecektir? Bunu da bilmiyoruz. Yani bu kadar kontrolsüz bir devlet yönetiminin hepimizi endişeye sevk etmesi gerektiğini düşünüyorum.